Evet arkadaşlar, herkese selam. Hoş geldiniz. Merhabalar. Dostlar, sizin için yayın açtık. Karşısı Pamukkale. Başkarcı Dağı.
Küçük yokuştan yukarı. Aynı zaten.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Herkese selam. Bir önceki yanında şeyi gösterdim, Pamukkale'yi. Bu yayının başında da Pamukkale'yi gösterdim. Şurası. Evet. Sevgili dostlar, kanalımıza ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Evet arkadaşlar, şu elmadan birazcık yiyelim. Bu da bir çeşit elmaymış. Allah. Burada hünnap ağacı da vardı ama onlar tabii mevsimi geçti. Bu nedir dostlar? Biliyor musunuz? Tadına bakalım bir.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle şey buldum. Bahçede, şurada, parkta. Onu tüketiyorum. Burası deniz arkadaşlar. Bildiğin elma. Şöyle bakın. Hoş geldin. Başkan bu şey böyle küçük bir elma. Elma gibi bir şey. Elma tadı var. Çöğür armudu bir tarzında küçük. Tadı elma. Umarım bir şey olmaz. <laughs> Yok yok bir şey olmaz. Daha önce yedim ben bundan. Güzel tadı var arkadaşlar. Ücretsiz elma. Burası Denizli arkadaşlar. Burası Denizli hocam. Teşekkür ederiz Emine Hanım güzel yorumlarınız için. Benim dolu dolu videolarım da var. Onları izleyebilir misiniz acaba? İzlediniz mi? Aleykümselam. Azerbaycan'a selam olsun kardeş. Umarım iyisindir. İnşallah Azerbaycan'a gelip bir video çekeriz. Nasip olursa. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Burası Denizli arkadaşlar. Denizli merkez. <coughs> Emine Hanım sizin kadar inşallah ya. Biz de o kadarız. Sizin kadar. Sizin kadarız biz de. Teşekkür ederim Emine Hanım. Sizden aşırı değiliz ama. Hocam buralar yeni yeni yapılaşma var bu tarafta da. Ondan dolayı şey yok. Yani insanlar işinde yeni yeni geliyor. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hocam Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'nde şey oldu. Bugün silahlı saldırı oldu. 6-7 kişiyi vurmuşlar.
Abi işte evine geliyorlar. Biz biraz şey yapıyoruz. Trafiğe yakalanmamak için erken çıkıyoruz işten. Ondan dolayı. Yoksa çok yani Denizli küçük, bir de kalabalık oldu. Sağdan soldan göç aldı. Küçük yere şey yaptılar yani açılmadı böyle. Kenarlara doğru büyümedi. Malezya'ya selam olsun. Welcome. Hoş geldin. Evet. Evet doğrudur Melike Hanım. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Aynen. O arkadaşımız şey fırıncı abimiz. 2-3 tane işte çalışıyor. Evet dostlar. Pamukkale'yi gösterdim biraz önce. Gördünüz mü arkadaşlar? Emine Hanım. Emine Hanım teşekkür ederim. Teşekkürler Emine Hanım. Emine Hanım diğer videolarımı izlediniz mi acaba? Ben şu an abone yükseltmeye çalışıyorum. Ondan dolayı canlı açtım. Çünkü diğer videolar biraz akışı şey oldu. YouTube yeni bir uygulama geliştirdi. Canlı kaydırarak yani hikaye tarzı kaydırabiliyorsunuz. Bundan dolayı daha fazla kişiye ulaşıyorsunuz. En azından böyle bir etkileşim olursa dikkat çekip abone sayım artıyor Emine Hanım. Yani Mazahir Sadıgov. Emine Hanım videom var evet. Videolar bölümüne bakarsanız videoları görürsünüz. Kanalımı bir inceleyin. Harika videolarım var. Süper Kadın Cavidan ve Meşhur Sultan videolarını Süper Kadın Cavidan ve Meşhur Sultan videolarını izleyebilirsiniz. Yani pişman olmayacaksınız profile girdiğinizde. Eminim ki abone olacaksınız. Yani biz de desteklerinizi bekliyoruz. Hocam bizi aronyadunyası.com'dan ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz dostlar.
Ya biz saygımızı bozmayalım abi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi buralar mesela hep boş. Çoğu yapılıyor ama bazıları da yarım kaldı. İçleri boş. İçleri yapılmadı. Ya hep yüksek binalar. Mesela şuralar ilk yerleşim. Ahmet Akçay, bir gün gelelim Ahmet. Video çekelim Ahmet. Ne döşeyeceksen çekelim Ahmet. Kaporta boya. Aleykümselam İlhan Huslu. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hocam bunlar 10-11 katlı var. Bayağı var. Yani şu gördüğünüz binalar çukurda kaldı mesela. Diğerleri yüksek. Bakın. Ahmet Asil. Arkadaşlar Ahmet Asil Deniz'de döşemeci yeni dükkan açtı. Döşenecek koltuğunuz varsa şey yapabilirsiniz. Gidebilirsiniz. Ahmet Aktaş abi hep arabadalar. Hep arabalar. Eve geliyorlar, giriyorlar. Eve geliyorlar, giriyorlar. Biz bir de şu an aradayız. Ana cadde, <laughs> ana caddede değilim bak. Şurası ana cadde. Orası çok kalabalık. Sürekli akıyor. Şu karşının arkası, şu beyaz gri binanın arkası da Cinkaya Meydanı. Petrol var orada. Akşam saat olduğu için ara sokaklar, insanlar evine gidiyor, yemeğini yiyor. Hocam denizde metro yok. Metro turizm var ama metro yok. Denizde yapacağız dediler, yapamadılar. Büyükşehir Belediye Başkanı hastaymış arkadaşlar. Adaylığını koymuş. Hani kazanayım ya, yerine adam bulamamışlar herhalde. Kazanayım da şey yapayım diye. Ne onun ismi? Birine devredecek. Büyük ihtimal. Yani öyle şey yapmışlar, anlaşmışlar. Allah hayırlısını versin. Hayır, bu AKP. 20 <laughs> yıldır AKP. Sağdan sağa geçti.
Burası bu beğendiğin yer. Köprüler yaptılar. Köprüyü 100 yılın altyapısı diye şey yaptılar. Köprü yaptılar. Su doldu içi. Millet içinde boğuldu. Zeybekçi belediye başkanlarını avlusunda toplamış. <laughs> Evet, evet. Denizli Pamukkale Üniversitesi'nin kantini taramışlar ya. Arkadaşlar çok kötü ya. Denizli ne işi var böyle şeylere? Ahmet kardeş, sağ tarafta sağ üst köşede 3 nokta var. Oradan ona basıp like butonu var. Like atar mısın? Kimse like atmadı ya. Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben size güzel bir video hazırlayacağım şimdi.